Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosu çekeceğiz. En baştan başladım ben. Hani birlikte böyle ilerlere gidelim diye ben en baştan başladım. Aslında Büyü Vadisi'ndeydim. Ama ne yapalım? Sildiğimiz için böyle oluyor. Güzel. Altın sandığı açalım. Şunları yükseltelim. Ee, şöyle destelerimiz güzel. Şimdi şu avcıyı almak isterdim ama alamıyoruz. Ne yazık ki alamıyoruz. Hadi artık savaşalım. Şimdi silahşör atalım. Minyonlar atalım. Şuraya da şövalye atalım. Allah belanı versin. Şuraya oklar atalım. Atalım. Hemen de geldi. Hadi daha çok az kaldı. Hadi yaşar be. Oha. Dev attı. Bu arada suyun üstünde nasıl oklar olabiliyor? Çok saçma. Neden oraya attım? Yanlışlıkla elim değdi de attım. Öf ya. Hep ben attım ya. Allah'ım ya. Az kaldı.
Aa biz bittik. Biz bittik, biz bittik. Kaybettik ya. Bir taç alabildik. Bir de arkadaşlar ben kendi klanımı oluşturacağım. Onda katılmak, e, hani klana katılmak isteyenler katılabilir. Birlikte bir klan yapalım ve beraber oralarda zaman geçirelim bence. Ama bin lira. Bir gün yaparım ben. bin liramız olduğunda yapacağım. Şu anda üç yüz on yedi liramız var. yüz dört tane de elmasımız var. Elmasları harcamamak için uğraşmalıyım. Çünkü bazen kendimi şey yapamıyorum. iki iki savaşalım. Bakalım onda neler var. Kemik çukuru. Wow. Üf ya gitti. Hadi o saldırsın da ben savunayım bari. Hiçbir şey işe yaramadı ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Şuraya bir oklar atsaydım çok güzel olurdu ama. Rahatlatıcı video. Hayır. Şu Pekka'dan da bıktım ha. Şimdi uçan... Hadi bakalım. Baktım, baktım. Neden oraya ok attım? Ben çok da konuşamıyorum hani. Ne desem. Konuşacak bir şey bulamıyorum çünkü. Yaşa be. Adamsın.
Bana cadı çıkmış mıydı? Yok, çıkmamıştı. Cadı çıksa çok güzel olacak. Oha oha oha! Şuraya çok güzel bir roket atılırdı. Hadi. Yaşa be, kazandık. Bakalım. Sandık geldi, gümüş. Şu görevlere bakalım. Görevleri yapalım bari. yirmi kez minyonlar oyna. Sonra birebir savaşlarda altmış kez ender e, ender enderliğe sahip kartlar oyna. Hiçbir şey anlamadım ben. Şunu yapalım, minyonları oyna. Bak, minyonların resmi çıktı. Tam tamına yirmi kez. Yani birebir savaşta. beş tane kalmış. Şunu yapalım bari. Savaş. Neyse hadi. Minyonlar oynayacağım. beş kere. İlkinde birebir savaşta kaybetmiştik. Şimdi kaybetmemeyi düşünüyorum. Allah belanı versin ya. Baga girdi baga. Allah belanızı versin ya.
Dev attı. Hayır. Ben bittim kesin. Bittim bittim. Bitti sen oğlum. Demiştim ben. Demiştim. Allah. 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 Ne yazık ki kaybettik. Kazanamadık. Arkadaşlar. Ee, Neyse. Rakip aranıyor. Neyse arkadaşlar. Hadi. Şu görevleri başarmak istiyorum. Hadi lan. Yaşa. Hadi. Yenersin. Evet be. Yendik. Oyun biraz donuyor. Bakalım görevlerimiz ne olmuş. Görevlerimiz yine aynı. Geriden bakalım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.